Bildiğiniz gibi Togg'u bir buçuk senedir kullanıyorum ve tam otuz bin kilometre oldu. Bu süre zarfında Togg'la ilgili haberleri, bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tam yirmi bir tane ayrı başlığımız var. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü aracı bıraktım ve pazartesi günü teslim aldım. Bu aradaki sürede aracıma ne gibi onarımlar yapıldı, bunları inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar, Togg'un servis noktasındaki olumsuz geri bildirimleri çözmeye yönelik pozitif adımlar attığını çok net bir şekilde hissettim. Problemlerin listesini Togg'a ilettiğimde müşteri çözüm merkezi beni aradı ve taleplerimi birebir dinledi arkadaşlar. Aracın uzun bir süre serviste bekleyeceğini öngörerek onlardan ikame araç talep ettim. Aracı bırakır bırakmaz talep ettim. Bununla da yetinmedim. İkame aracın Togg olması gerektiğiyle ilgili talebimi de ilettim arkadaşlar. Ve bunların hiçbirisini geri çevirmediler. Aracımı geçtiğimiz hafta çarşamba günü servise bıraktım. Togg bana Togg marka bir ikame araç teslim etti. Bu servis sürecini çok pürüzsüz bir şekilde geçirdim. Öncelikle bütün neredeyse Togg kullanıcıların karşısına çıkan enerji sistemi hatası, bu yirmi bir tane başlığın arasında birinci sırada enerji sistemi hatasını yeniden koydum. İkinci bir yazılım güncellemesi gerçekleştirilmiş bu araçla ilgili. Buna ek olarak şasi temizliği yapılmış arkadaşlar. Buradaki şasi bağlantı noktalarındaki korozyon mu diyeyim artık, nasıl bir problem varsa burada bir temizleme yapılmış ve üstüne bir de bir yazılım güncellemesi yapılmış tekrardan. İkinci şikayetim hem D C'de hem A C'de şarj kesmesiyle ilgili yine birinci maddeye bağlı bir problemdi. Aracı yüzde elliden yüzde doksan beşe hem A C'de hem D C'de tekrar tekrar şarj ederek problem yaşanmadığını gördükleri için e, bu onarımı gerçekleştirdiklerini söylüyorlar. Ben de aracı teslim aldığımdan beri enerji sistemi hatası yaşamadım. Burada yazılım güncellemesi, e, yapılarak bu hatanın tekrardan bana yaşatılmayacağı söylenmiş. Dün de kullandım, bugün de kullandım. İki gün boyunca kullandım. Enerji sistemi hatası karşıma gelmedi. Şikayetim şimdilik giderilmiş olarak görünmekte. üç, dört ve beşinci problemlerin birbirine bağlı problemler. Direksiyonu çevirince özellikle sinyal kolu aktifken, e, gelen çıtırtı sesleri, sinyal kolum değişmiş. Daha tatlı bir hissiyatı olmuş. Sinyal verirken daha yumuşak bir geçiş oluyor. Direksiyonu çevirince gelen sesler, direksiyonu çevirince ön kısımdan gelen sesler. Şu anda bu sesler giderilmiş olarak görünüyor. Direksiyonun içerisindeki bazı parçalar vesaire ve yağlama uygulamalarıyla beraber bu problemler giderilmiş arkadaşlar. İki gün boyunca kullandığım süre içerisinde böyle bir sesle, böyle bir gıcırtıyla karşılaşmadım. Sileceklerim bazen kendiliğinden çalışıyordu. Yine bu kolla ilgiliymiş. Sinyal koluyla ilgili. Sinyal kolu değiştirildiği için de otomatikman bu problem de, e, giderilmiş oldu. Minderin kenar kısmında Kullanıma bağlı olarak gelen bu çatlama ile ilgili parçamın siparişi verilmiş. Herhalde ulaşması biraz zaman aldığı için bir sonraki ziyaretimde bunu değiştireceklerini söylediler. sekizinci şikayetim yüz otuz ile yüz elli arasında direksiyonumda bir titreme var. Bu aracı teslim aldığım tarihten itibaren yaşadığım bir problemdi. Ee, burayla ilgili ne yaptıklarını bilmiyorum. Fakat yüz otuz ile yüz elli ile giderken direksiyondaki titremeler artık kalmamış. dokuzuncu problem selfie kamerası ile ilgiliydi. Selfie kameram daha önce de değişmişti. Bulanıklık söz konusuydu. Bu bulanıklık kamera değişimi yapılarak giderilmiş. onuncu problem çevre görüş kameraları ile ilgiliydi. Bu kameralar su almıştı. E, bu kameraların değiştiğini görüyoruz. Bu daha önce de başıma geldi bu bulanıklaşma. E, araç yıkamalarındaki bu tazikli sular kameranın iç bölmesine nüfus edebiliyor. İnşallah bu seferki taktıkları kameralar buna daha dayanıklıdır ve bozulmaz. on birinci problemim aracın işletim sistemi ile ilgiliydi. Yüklenen bazı uygulamalar araç ekranında görünmüyordu. E, silinen uygulamalar da araç ekranından gitmiyordu. Bununla ilgili bir problem bildirmiştim. Bazı uygulamaları yükleme yapmışlar. Kendileri gözlemlemedikleri için burada bir e, aksiyon almamışlar. Ben de özellikle bu sahibinden nokta com uygulaması olsun, kelime yansıt gibi uygulamalar olsun. Bunlar araçlara bir kere yükledim ve artık daha kaldıramıyorum. Denemedim ama muhtemelen şimdi denesem bu uygulamaları araçtan kaldıramayacağım. on ikinci maddedeki problemim Ocak ayına dayanıyor arkadaşlar. Aracım şarj kesme problemleri nedeniyle Bilişim Vadisi'ne çekici ile gönderilmişti. Yaklaşık iki gün aracım serviste kalmıştı orada. Çekici ile gidip gelme aşamasında aracım sağ kapısında şu boyutlarda bir göçük meydana gelmişti. Şu problemim şu anda arkadaşlar hasar merkezine iletildi. Bunun için tekrar servise gitmem gerekiyor. on üçüncü problemim tavan aydınlatma ünitesi ile ilgili. Lambaların arasındaki boşluktan özellikle bozuk zeminli yollardan geçince ses alıyordum. Bu sesle ilgili problemim vardı. Burada bu işlemle ilgili tavan ünitesi izole edildi şeklinde bir açıklama yapmışlar. Şu anda iki günlük kullanımımda böyle bir problem, ses problemiyle karşılaşmadım. on dördüncü problemimde ön sağ kapı camın tuşunun kararsız çalışması. Sağ cam tuşunu kalibre etmişler arkadaşlar ve cam krikosunu değiştirmişler. on beşinci problemim öndeki camlarla ilgili. Yani şöyle cam yarıya kadar açıkken camı tutup şöyle salladığınızda gıcır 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 sesler geliyor. Giderken de yoldaki bozukluklardan etkilenerek bu gıcırdama sesleri rahatsız ediyordu. Fitilleri temizlemişler ve bakımları gerçekleştirmişler. on altıncı problemim on iki volt akümle ilgiliydi. Akü gerilim arızası birkaç sefer karşıma çıktı. Bununla ilgili akü ölçümü yapmışlar. Problem tespit edememişler. Herhalde ki buradaki problemim e, anlık yaşandı. Şu anda ben de bir süredir öyle bir hata almıyorum. on yedinci problemim benim bu maddeler arasında e, en çok bu araçtan soğutan konulardan bir tanesiydi. Aracımdan iniyorum. Kilitleyip eve gireceğim. Kapı kilitlenmiyor. Kapılar açılıyor ama kapılar kilitlenmiyor. Kapıdaki dokunmatikle aracımı kilitlemeye çalışıyorum. Acaba kumanda pili mi zayıfladı şeklinde bunu ölçümlemek için. Kapıdaki bu dokunmatik yüzeyden de kapılar kilitlenmiyor. Kilitlenmesi için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Arabadan uzaklaşıyorsunuz, yakınlaşıyorsunuz vesaire, deneme yanılma yöntemiyle arada kapı kilitleniyor ve siz de rahat ediyorsunuz. Bununla ilgili yapılan işlem alıcı anteni ve tesisatının yeri değiştirilmiş arkadaşlar. Şimdi benim aracım iki bin yirmi üç model. Servisteki arkadaşı da bunu özellikle sordum. Yeri neden değiştirildi diye. Yeni üretimlerde yeni yerinde bu alıcı üretiliyor. Bizim gibi eski üretim araçlarda olması gerektiği yerde değildi ve bu yüzden bu problem yaşanıyordu. İki günlük kullanımında bu problem yine karşıma çıkmadı. Çıkarsa sizi bilgilendiririm. on sekizinci problem, kapı kollarında bir dokunmatik yüzey var. Bu dokunmatik yüzeye basarak anahtar cebinizdeyken kapıyı kilitleyip açabiliyordunuz. Aracın ekranları erken gelsin diye aracı yirmi saniye önceden aracın yanına gelmeden cebimdeki anahtarla kapıları açıyorum. Aracın yanına geliyorum. Dokunmatik yüzeye temas ediyor elim. Aracın kapıları tam açacakken elim algıladığı için kilitleniyordu. E, inanın bir buçuk sene geçti. Bir türlü uyum sağlayamadım. E, burada bir geliştirme yok anladığım kadarıyla. yirminci maddedeyim arkadaşlar. Sileceklerim e, çok kısa sürede deforme oldu. üç ay önce sileceğimdeki o e, plastik fitil yerinden çıktı. Bunu da ben geç e, fark ettim. Yağmurlu bir günde silecek tekraren çalıştığı için sileceğin üzerindeki metal parça ön camıma sürttü ve ön camımı şu kadar bir genişlikte boydan boya şöyle ay şeklinde bir çiziğe neden oldu. Maalesef camdaki çizik garantiden yaptırabileceğim bir şey değil. Bari cam silecekleriyle ilgili değişimi garantiden yaptırayım dedim. Fakat bunların garantisi de çok kısa süreliymiş. bin beş yüz küsür civarında benden bir ödeme aldılar. Öndeki iki tane sileceğin fitillerini değiştirmek için. Gelelim yirmi birinci maddeye. yirmi birinci maddede arkadaşlar çok ilginçtir. Aracı havaya kaldırdığımız kriko ayaklarım aracı havaya kaldırdığım için yamuldu. Burada da sac ayaklarımı düzeltmişler.
Eğer sağdan veya soldan aracı havaya kaldıracaksınız, iki kiriko ayağıyla beraber aynı anda havaya kalkması lazım. Sizlere de tavsiyem arkadaşlar, problemlerinizi biriktirin. Birkaç madde haline getirdikten sonra servis danışmanına düzgün bir şekilde notlarınızı ilettiğinizde sizi dikkatlice dinliyor. Bilgisayarın başına geçti ve bu problemlerin hepsini kopyala yapıştır yaparak değil, kendi eliyle kendi sistemine not etti. Ben özellikle servis sürecinde Togg'un bana sağlamış olduğu bu ikame araç hizmetinden çok memnun kaldım ve temennim, umarım servisle ilgili başvuran herkes ikame araç talep ettiğinde benim gibi koşullarda ve benim gibi imkanlarda ikame aracı temin edebiliyordur. Bence de bu şekilde olması gerekiyor. Servislerin de çoğalması nedeniyle bence Togg alacak arkadaşlar kesinlikle tereddüt yaşamasınlar. Özellikle yazılım güncellemeleri geldikçe, yeni uygulamalar eklendikçe aracın keyfi daha da artıyor arkadaşlar. Şu sıralar araca eklenen YouTube uygulamasıyla beraber her ne kadar web tabanlı olsa da istersem televizyon açıyorum, istersem YouTube'dan video izliyorum. Araç günden güne gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. Aralık ayında servise tekrardan çağrılacağım ve yeni bir beş güncellemem aracıma yüklenecek. Donanım değişiklikleri yapılacak ve kalibrasyonlar yapılacak. A D A S sistemlerine de kavuşmuş olacak. Şehir içi otonom sürüş özelliklerim olacak. Artık aracın tek bir eksiği kaldı. Uzaktan iklimlendirmeyi yönetmek, uzaktan aracın kapılarını açıp kapatmak, uzaktan aracı korna çalmak, farlarını açıp kapamak, uzaktan bagajını açıp kapamak gibi uzaktan kontrol özellikleri de geldiği zaman ve akıllı giriş ve çalıştırma özellikleri geldiği zaman ben Togg'un önünü açık olarak görüyorum. Performans desem var, konfor desem var, teknoloji desem var, ekran desen kocaman. Dış görüntüsü olarak da çoğu insanı doyuran, tatmin edici bir araç. Ve sedan modelini yine bir milat olarak görüyorum. Bu multimedya sisteminin yerleşimiyle, konsolun yerleşimiyle ilgili e, ufak tefek yapılması gereken geliştirmeler de yapılırsa, yeni yeni kasa tipleri de çıkarsa ben Togg'un tutmama gibi bir ihtimalini görmüyorum. Buraya kadar videomu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone sayımız çok hızlı bir şekilde artış gösterdi. Deneyimlerime ve bilgi aktarımlarıma devam edeceğim. Bu süreçte beğenerek desteklerinizi devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evet, videoyu buraya kadar dinleyenlere bomba gelişme vereyim arkadaşlar. Aracımda bir yazılım güncellemesi yapmışlardı. Ne yaptıklarını bilmiyorum. Aracım hala bir dört sıfır. Batarya sürümünün de sonu yirmi iki. Şu anda dağıtımda olan en son sürümler. Artık Silecek suyu silecekten önce geliyor. Çok güzel bir gelişme. Bu güncelleme vites seçicisinin daha da hızlanmasına neden olmuş. Nasıl mı? Aracın önceden ileri ve geri konumlarında geçişlerde aracın tamamen durması gerekiyordu arkadaşlar. Araç iki kilometre hızla ileriye dahi gidiyor bile olsa geriye alacaksınız. Ayrıca geriye gidiyor bile olsa iki kilometre hıza kadar ileriye alabiliyorsunuz. Aracın tam durması gerek olmadan geri ve ileri konumlarında geçişler yapmak çok büyük hız kazandırıyor. Bilmeyen arkadaşlar şu an araç P konumunda vitesi şu şekilde geçiriyorlar. Önce N'yi alıyorlar, sonra geriye alıyorlar. Veya gerideyken ileriye almak için önce N'yi alıyorlar, sonra D'yi alıyorlar. Buna gerek yok arkadaşlar. Şu anda ileri konumunda basılı tutuyorum, R'ye geçtim. Şu anda geri konumunda basılı tutuyorum, ileriye aldım. Şu anda ileri konumda basılı tutuyorum, geriye aldım. Bu da benden bir bonus bilgi olsun. Bu arada arkadaşlar servisten verdikleri Togg markalı ikame aracımın cam tavanı yoktu, ses sistemi yoktu ve ayrıca iç döşemesi de siyahtı. Size şunu söyleyeyim, kesinlikle aldığınız araçta opsiyonlardan kaçınmayın. Kesinlikle cam tavan alın, aracı çok değiştiriyor. Ayrıca kesinlikle ve kesinlikle meridyen ses sistemini alın. Gece ile gündüz kadar arasında fark var ve kesinlikle iç döşemesini beyaz alın arkadaşlar. Kirlenir diye korkmayın. Tabi zevkler ve renkler tartışılmaz. Bunların hepsi bütçe meselesi ama benden size söylemesi.